Çubuk Yaylası. Kova aşağıda. Kova doldu. Oraklık taşımaktan yorulduk. Artık poşete doldurmaya başladık. Hafif sisler var. Şu karşıki Karabey Yaylası'na giden yol. Zirvedeyiz. Bugün de iyi bir mantar günü oldu. Arkadaşlar hemen hemen hepsi kovaları doldurdu. Yahu arkadaş, kova doldu. Poşet de doldu. Adamları getirdik. Attık. Hepsi çekti gitti bir tarafa. Diyorum ki bırakın artık gelin yeter diyorum. Poşetleri doldurdular. Kovaları doldurdular. Şu mantarlara bak. Bağırıyorum gelmiyorlar. Neresine topluyorlar? Donlarını mı dolduruyorlar? Ne yapıyorlar bu mantarları? Hala gelmiyorlar. Neyse biz de bir ocak yakaladık şöyle. Şunları alacağız az sonra. Şuna bak maşallah. Bak maşallah şuna. Bu sene de Allah rızkımızı bol etti. Allah olmayanları da versin ama adamlar durmuyorlar. Bu yana kesiyorlar yukarılarda. Birbirimize bağıra bağıra bulmaya çalışıyoruz. Hafif yukarıdan duman da gelmeye başladı. Şunlar kara kızlar. Artık kara kız toplamayacağım, almayacağım. Duman da gelmeye başladı. Kaybolursunuz yönünüzü. Çünkü bunlar yayladan mayladan anlamaz. Dumandan da anlamaz. Toplayıp ekibi beş kişiyiz. İndireceğim arabanın olduğu yere. Al, Çakır! Bak karşıdan duman geliyor. Şu dereyi saldı. Eğer şuraya da salarsa İsmail falan hep yukarıdalar. Onlar nereye gideceklerini bilemezler. Bağırıyorum, duyuramıyorum. Çağırıyorum gelin aşağıya diye. Bağırıyorum da şunları indirelim aşağıya. Hepsi doldurdu zaten kovaları, poşetleri. Evet. Benim kova bitti. Ee, kovayı doldurdum. Naylonda yine az bir şey kaldı doldurmaya. Büyük naylonu. Aşağı düze indin mi? Ha, neyse bakalım hadi. Şu aşağıya bak. Aşağısı komple bizim o aşağısı e, duman oldu yani. Şu anda bizim üzerimize doğru da geliyor. Şunları çağıralım da indirelim aşağı, arabanın yanına.
Yahu arkadaş. Kova doldu. Poşet de doldu. Adamları getirdik. Attık. Hepsi çekti gitti bir tarafa. Diyorum ki bırakın artık gelin yeter diyorum. Poşetleri doldurdular. Kovaları doldurdular. Şu mantarlara bak. Bağırıyorum gelmiyorlar. Neresine topluyorlar? Donlarını mı dolduruyorlar? Ne yapıyorlar bu mantarları? Hala gelmiyorlar. Neyse biz de bir ocak yakaladık şöyle. Şunları alacağız az sonra. Şuna bak maşallah. Ay maşallah şuna. Bu sene de Allah rızkımızı bol etti. Allah olmayanları da versin ama adamlar durmuyorlar. Boyuna kesiyorlar yukarılarda. Birbirimize bağıra bağıra bulmaya çalışıyoruz. Hafif yukarıdan duman da gelmeye başladı. Şunlar kara kızlar. Artık kara kız toplamayacağım, almayacağım. Duman da gelmeye başladı. Kaybolursunuz yönünüzü. Çünkü bunlar yayladan mayladan anlamaz. Dumandan da anlamaz. Toplayıp ekibi beş kişiyiz. İndireceğim arabanın olduğu yere. Al, Çakır! Bak karşıdan duman geliyor. Şu dereyi saldı. Eğer şuraya da salarsa İsmail falan hep yukarıdalar. Onlar nereye gideceklerini bilemezler. Bağırıyorum, duyuramıyorum. Çağırıyorum gelin aşağıya diye. Bağırıyorum da şunları indirelim aşağıya. Hepsi doldurdu zaten kovaları, poşetleri. Evet. Benim kova bitti. Ee, kovayı doldurdum. Naylonda yine az bir şey kaldı doldurmaya. Büyük naylonu. Aşağı düze indin mi? Ha, neyse bakalım hadi. Şu aşağıya bak. Aşağısı komple bizim o aşağısı e, duman oldu yani. Şu anda bizim üzerimize doğru da geliyor. Şunları çağıralım da indirelim aşağı, arabanın yanına.